Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karadutlu muhallebi yapacağız. Muhallebimiz için malzemeler nelerdir? 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket şekerli vanilin, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta. Muhallebimizin üzeri için 900 gram 1 kiloya yakın karadut, kıvama göre 4 veya 5 yemek kaşığı kadar nişasta, 1 su bardağı su, yarım su bardağı toz şeker. Malzemelerimiz bunlardı. Muhallebimizi yapmaya geçebiliriz. Ocağa koyduğumuz tenceremizin üzerine 1 litre sütü ilave ediyoruz. Daha sonra 2 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ve nişastamız vardı. Nişastamızı yarım çay bardağı suyla bu şekilde açtım. Onu da ilave ediyorum. Daha sonra topaklanma kalmayacak şekilde güzelce karıştırıyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve ocağımızın altını orta ateşe açıp muhallebimiz koyulaşana kadar sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Muhallebimiz koyulaşmaya başlayınca bir paket şekerli vanilin ilave ediyoruz. Ve güzelce topaklanma kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Arkadaşlar, muhallebiniz istenen kıvamda koyulaşmadıysa 1 ya da 1,5 yemek kaşığı nişastayı açarak tekrar muhallebinize ilave edip karıştırın. İstenen yoğunluğa gelecektir. Sizin de muhallebinizin üzerinden böyle kabarcıklar çıktıysa ocağın altını kapatabilirsiniz demektir. Şimdi ocağımıza uygun bir tavaya alalım. Karadutlarımızı ilave edelim. Üzerine şekerimizi ilave edelim. Ve ocağımızın altını orta ateşe açalım. Karadutlarımızı karıştırıp şekerle özleşmesini sağlayalım. Evet, karadutlarımızın kıvamı gördüğünüz gibi gayet iyi koyulaştı. Şimdi bir su bardağı suyla açtığımız nişastayı üzerine ilave ediyoruz. Ve koyulaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, kıvam aynen bu şekilde olacak. Bu şekilde yoğun bir kıvama gelince ocağın altını kapatabilirsiniz. Muhallebimizin karadut sosu hazır. Bu şekilde bir kap kullanacağım. Şimdi sosumuzu bu kaba ilave edebiliriz. Sosumuzun üzerine şimdi yapmış olduğumuz muhallebimizi ekliyoruz.
Kabımızın kapağını kapatıyoruz. Ve 2 ile 3 saat arasında buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 saatin sonuna geldik. 3 saatin sonunda buzdolabında bekleyen muhallebimiz hazır. Şimdi hep birlikte doku testine geçebiliriz. Şimdi dilimlemiş olduğumuz karadutlu muhallebimizin bir bıçak yardımıyla kıvamına bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kıvamı gayet güzel. Videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.